Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yanımızda gördüğünüz gibi Ford Courier var. Anahtarımızı önce göstererek başlamak istiyorum. Bu şekilde bir anahtarımız var. Klasik Ford'umuz. Kilitledin, açtın. Şimdi aracın görüntüsü gerçekten şahane. Beyaz tavanımızın ayrıca bir opsiyonu var. Sadece 6700 lira. Ayrıca bunu isterseniz siyah tavan olarak da alabiliyorsunuz. Otomobilin rengi de beyaz tavanla birlikte bence en çok yakışan kombinasyonlardan bir tanesi. Bu otomobil tahmin etmiyorsunuz ama 1.0 125 beygir benzinli bir motora sahip. 7 ileri tam otomatik bir şanzıman. Aktif paket, aracın üzerinde bazı opsiyonlar da var. Bu araç opsiyonlar dahil 1.285.000 lira. Opsiyonları kenara çıkartırsanız bas haliyle, yani örnek veriyorum rengini kenara bıraktım, tavan rengini kenara bıraktım. Güvenlik paketi var mesela araçta, güvenlik paketini kenara bıraktım. Sadece aktif paket standart bir kurye almak istiyorsam 1.214.000 lira ödüyorum. Hatta buçuğu da var. 1.214.500 TL ödüyoruz. Şimdi aracın etrafında bir gezelim, gösterelim. Araçta 5 kollu jantlarımız var. Goodyear markasından. Piyano siyahı yan aynalarımız var. Piyano black de diyebiliriz. Piyano siyahı da diyebiliriz. Arabanın fanını fark ettin mi? Sesi azaldı artık. İçerisi çünkü soğuk olması için bekliyoruz. İnanılmaz bir sıcak var. Kavruldum burada, yandım, piştim. Bir an önce içeriye geçmek istiyorum ama dışarısı arabanın çok güzel, çok renkli olduğu için dışarısında da durmak insan istiyor. Bitiyor daha. Bunların ne olduğunu biliyor muyuz? Sen biliyor musun?
Yok hayır, bilmiyorum.
Aa, ciddi misin?
Aa şey.
Ne?
Yan basamak yeri. Yok hayır, tam kriko yeri.
Yan basamak yeri dedin ha?
Kriko yeri abi. Bu arada yan basamak yeri de aynı büyük ihtimalle. Montaj için. Montaj yerken aynı montaj.
Yan basamak yeri orası olursa krikoyu nereye koyup takacaklar?
Takamıyorlar zaten. Takamıyorlar.
Nasıl takamıyorlar?
Takamıyorlar. C5 grubunda bunu günlerce konuştuk. Ay, aracı kaldırırken sıkıntı oluyormuş.
Aracı kaldırırken altına sokamadıkları için sıkıntı oluyor. Yere yakın oluyor çünkü çok.
Hayır, yere giriyor. Kaldırırken oradan sıkıntı oluyor. Kaynak yerlerinde.
Anladım, peki. Bunu yorumlara arkadaşlar bekliyorum. Atakan diyor ki böyle, ben diyorum ki böyle. Sana da aslında bir mikrofon taksak ya. Biraz daha konuşursan mikrofon takacağım sana. Böyle tehdit ediyormuş gibi değil mi? Üstü kapalı aslında böyle.
Var evet.
Bir daha konuşmayacaksın bana. Arka tarafı arabanın çok yakışıklı. Bunun da bence number one sebebi şu. Piyano siyahı, piyano black. Ben piyano black diyeceğim ya. Piyano black Tourneo yazımız. Bunların piyano black gelmesi arabayı bence çok değiştirmiş. Mesela bagajını gösterelim. Şimdi bagajımızda bizim kendi ekipmanlarımız da bulunuyor. Bunlar bizim ekipman çantamız. Bu benim normal çantam. Bunları kenara bıraktım. Bak burada gözlerimiz var ama bu gözler istersek şuradan açılarak sökülebiliyor. Burada yine bir gözümüz var. Bir adet beyaz renk ışığımız bulunuyor. Bu ışık da aslında güzel. Tam sarı da değil, tam beyaz da değil. Güzel bir renk olarak duruyor. 12 voltluk çakmak girişimiz de burada. Askı yerlerimiz de yine burada bulunuyor. Eğer istenirse örümcek ağı gibi koyulan stepne vesaire sabitleme aparatları da burada yer almış. Bak burada ne var? Dolap. Gördün mü? Bu dolaba istediğimiz gibi eşyalarımızı aslında yükleyebiliyoruz. Bu da gerçekten güzel bir hareket. Hemen arkasında yine aynı yerden bir adet daha bulunuyor. Ford Otosan'ın yine kendi yangın tüpleri var. Ve her ticaride olduğu gibi stepnemiz buradan ulaşılamıyor. Arabanın direkt alt tarafından ulaşılıyor. Şimdi bagajı kapatıyorum. Bagajı hatta oradan kapat. Sana yakın. Nereden? Oradan. Aynen öyle. Çek bakalım. Aman aman.
Çok ağır ya.
Çok mu ağırdı?
Çok ağır ve terste kaldı.
Hem terste hem de araba yeni bir de. Bu arada butonunu göstermek ister misin? Butonu yuvarlak. Çok farklı bir hissiyatı var. Bak.
Ya şey yaparken, basarken hissediyorsun butonun farklı olduğunu. Beyaz tavanımız bu şekilde, biraz tavanı kirlenmiş. Beyaz da çok belli oluyor evet ki. Şimdi gel bir de arka koltuklarından başlayalım. Merhabalar. Arka tarafta ben ön tarafı kendim kullanarak geldim. Şimdi birazdan yine sürüşünü yapacağız ama ben 1.80 boyumla kendimi ön tarafımı ayarladığımda arka tarafta yine 1.80 boyumla bu şekilde oturabiliyorum. Koltuklar da güzel. Koltukların arkası, önü her yeri deri olarak gelmiş. Şurada ufak mavimsi, bebek mavisi detaylarımız var. Dikişlerimiz var. Şuradaki dikişler hem siyah hem aynı bebek mavisiyle beraber gelmiş. Ortadaki ışıklar yine, aa bak burada sarı. Bagajda mesela daha açık bir renkte. Buradaki tam olarak sarı gelmiş. Askı yerlerimiz burada. Tutma kollarımız burada. Kapı kollarında aa bak şurada güzel bir detayımız var. Çok mutlu olacaksınız. Sen de nerede diye arıyorsun değil mi?
Ha ben kolla yabaymış.
Yok yok, ben başka bir şey göstereceğim. <laughs>
Aa, tam açıldı bir de.
Keyifli. Arka camın rahat rahat açılabilmesi ve tam olarak açılabilmesi. Bu tam açılması da aslında hem kapı eşiği biraz yüksek hem de kapının boyutu itibariyle açılması çok daha rahat oluyor. Buradaki göz biraz ufakmış. Bu göze ben 1,5 litre su falan koyamam. Yarım litre bir tane anca koyabilirim. O birazcık çok efektif gelmedi. Haricinde aa bak burada da askılar var. Bak bu ne için? Kemer için.
Kendini kemer tutmak için.
<laughs> Direkt kemer orada takılıymış. Buradaki takılı değildi de. Hemen ön tarafa geçmeden önce güzel bir detay. 2 adet Type-C var. 2 adet Type-C'nin olması çok iyi bir şey. Artık USB-A girişinden illallah geldi. O da olmalı ama. Bak mesela önde hem USB-A hem Type-C var. Hemen öne geçelim, gösterelim. Kapımız da bu şekilde açılıyor. Ben şunu çok seviyorum. Bak sağdan ineyim. Onu da birlikte göstereyim. Bu görüntü, şu açıklık bence çok keyifli duruyor bir otomobilde. Ben buna bayılıyorum. Bakayım ekranda nasıl? Ekranda da çok güzel. Kapattığında da yine aynı şekilde mis. Bak senin bölmende ne var? Gördün mü? İçeriye gel, gösteriyorum hemen sana. Şimdi hemen bak senin bölmende gördün mü? Evraklarını koyabileceğin bir bölüm bulunuyor. Benim bölmemde aynısı yok. <laughs> Bakma bakma, yok. <laughs> Arıyor. Benim bölmemde yok. Sende var. Kablosuz şarjımız bulunuyor. Başından söyleyeyim. Ufak bir gürültü gelebilir. Gürültü önleme özelliğini açtık. Ama ufak bir gürültü gelirse maruz görün, yanıyor. İnanın yanıyor. Bu otomobile şu an biz bunu açmasaydık mahvolurduk. Ve akşama doğru olmasına rağmen gerçekten sıcak. Şimdi otomobilde şurası var. Burayı arkadan göstermek istemedim. Burada yine evraklarınızı koyabileceğiniz bölmeler. Devasa güneşlikler. Gerçekten şu an ben bunu kapattığımda yolu bile göremem. Camı neredeyse tamamen kapatıyor. Bir de senin bölmende torpido daha aşağıda ya, sende daha çok gözüküyor. Benim bir de yüksek olduğu için ben hiç göremiyorum. Şu kadar bir alanım var görüş açı. Benim gözümden bak şu kadar bir alan kalıyor. Orada da aşağıda kaput kapatıyor. Şöyle ufacık iki parmaklık bir yer kalıyor kapandığında. Bu da böyle bir özellik. Bu kadar büyük olmasının sebebi illaki vardır. Şimdi içeriye geldiğimizde otomobil 7 vites tam otomatik şanzıman. Burada USB-A, burada USB-C portlarımız bulunuyor. Kablosuz şarj ünitemiz var. İstediğimiz gibi telefonlarımızı şarj edebiliriz. Kliması bence iyi çalışıyor. <laughs> Güzelce bu arabayı soğuttu. Sürücü desteğinde bir sürü modlarımız var. Bu modları size buradan sayarak anlatacağım. Çekiş kontrolü ESP zaten var. Hız kontrolü uyarmalı. Bu uyarmalı da tabela okuma sistemi. Buradaki gördüğünüz tabela okumayı yapıyor ve buradan size hızı geçerseniz uyarıyor. Akıllı hız sınırlayıcı, yani tap bir hız belirliyorsunuz 90 diye ve gaza ne kadar basarsanız basın 90'ı geçmiyor. Şeritte tutma sistemi hem uyarı hem de yardım olarak direksiyonun müdahale de dahil olmak üzere var. Çarpışma önleyici bu otomobilde zaten vardı. Bu araçta zaten vardı. Geri görüş kamerası Gecikmesi de şu. Ben vitesi direkt R'den D'ye alır almaz kapanmıyor. Bir iki saniye gecikiyor. Arka tarafı da görmemi sağlıyor. Kör nokta uyarı sistemlerimiz de var. Çapraz trafik uyarısı da geri geri gelirken yan taraftaki araçlar aynı bu şekilde park yerindeysek ve bir anda geliyorlarsa çıkarken bunu direkt uyarıyor. O dikkat uyarısı da sistem üzerinden yapılmıyor. Aracı belli bir süre boyunca aralıksız kullandığınızda dikkat uyarısını size veriyor. Şimdi otomobilin direkt sürüşüne geçelim. Hemen bir turlayalım. Size daha detaylı biraz da sürüşünden bahsedelim. Şimdi el frenimizi indirdik. D'ye aldık. Bu Ford'da zaten çok hoşuma giden bir şey ne? Yalıtım ve yol tutuş. Çok iyi yol tutuyor. Çok iyi bir yalıtım var. Özellikle bunu Ford Focus videosunda da anlatmıştım. Bak görüyor musun nasıl döndü? Niye sinyalini vermiyorsun? Ya var ya, test arabasıyla bize kaza yaptıracaklar. Böyle bir şey yok ya. Bak göster orayı. Hiçbir şekilde sinyal vermedi. Adama artistlik yaptı. O da korktu, geri geri geldi. Sinyal vermeden dönmek için geri geri geliyorlar. O kadın da korktu olabilir yani. Şimdi ya basıyorum. 1.0 motorlu bir araç. Onu anladım. Onu çok rahat anladım. Ama 125 beygir olduğu için. Aa, gördün mü? Çarpışma önleme yardımı. Şöyle kadın çocuğun elinden tutuyor ama çocuk hala adım atmaya çalıştı ileriye doğru. Kadınla tutarken çocuk böyle fırladı. Kadın sonra çocuğu tekrar çekti. Ama o sahnede bu araç onu gördü ve dedi ki fren yap, çarpışma. Direkt orada uyarı verdi ama ani fren yapmadı Allah'tan çünkü arkamda araba vardı. Çocuk yola atlasaydı büyük ihtimalle de yapardı. Bu otomobillerde bu sistemler çok iyi çalışıyor. Adaptif hız sabitleme olduğunu söylemiş miydim? Bak burada sistemlerini de görebiliyoruz. Hemen şuradan yukarıdan çıtır çıtır devam edelim. Burada güzel bir şekilde adaptif hız sabitlemenin modları, yani yakın uzak olarak belli ediyor. Bak açtım, gel. 2, 1, 4. 4 kademe olarak varmış. Her bastığında karşıdaki otomobile daha yakın olarak yaklaşacağını söylüyor. Alalım geriye. Bak geri görüş kamerasını da görelim. Geri görüş kamerasını gördün mü? Araçta bu arada bu adaptif hız sabitlemenin vesaire olmasının olayı şu. Bu bir güvenlik paketi. Güvenlik paketi adı altında olarak ekstra bazı ödemeler yapıyorsunuz ve bu güvenlik paketinin içerisinde birçok donanım da size sunuluyor. Ön iki koltukta ısıtma ve de direksiyonumuzda ısıtmamız bulunuyor. O da güzel. Zaten bak Ford'un direksiyonu tatlı. Bastım. Direksiyon da burada. Ha, gösteriyor. Otomobilin direkt içerisi gözüküyor. Ya rahat bir şekilde özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Bu direksiyon yapısı da benim hoşuma gidiyor. Bak şu yumuşaklık, şöyle cimcikleyebilmek gayet keyifli. Benim sevdiğim bir olay. Arkadaşlar bu arada çamurlukta şeyi görmüş müydünüz bilmiyorum. Ne olduğunu size soracağım. Öğrenmek isterseniz Reel videoma giderek öğrenebilirsiniz. Şuralarda bir takım malzemeler var. Poşet. Gördünüz mü? Bazıları tekel poşeti diyor, bazıları çöp poşeti diyor, bazıları torba diyor. Öbür tarafta da var, öbür çamurlukta da. Bunların ne olduğunu size soruyorum. Aa, üzerinde Ford etiketi de var. Bilemedim. Yorumlarda bekliyorum. Detaylarını öğrenmek için de hemen Instagram hesabıma bekliyorum. Instagram hesabında bunu size açıkladım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Takip etmeyi, abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi, video hakkında yorumlarda bulunmayı ve birçok diğer video izlemek için de kartlardan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.